Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen bir çarpanlara ayırmada sadeleştirme sorusu. Şimdi bunun çözümünü yapacağız. Yapmamız gereken x küp eksi üç x kare. Bu ifadeyi x kare parantezine almak. Burada x kalır, burada üç kalır. X eksi üç bölü. Şu ifadenin tamamını önce x parantezine alalım. X kare eksi üç x artı iki olmuş oldu. Çarpı deyip şunu yukarı alacağız. Yukarı alırken de x x ikiye bir eksi artı çarpımları eksi iki toplamları eksi biri verecek. X eksi iki çarpı x artı bir şeklinde yazdım. Bölü. Şunu da x parantezine alırsam x parantezinde x eksi üç olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar x eksi üçler sadeleşti. X ile x'i çarparsam x kare olur. Bu x kare gider. Kalan ifademiz bu. Şunu da çarpanlarına ayırırsam ikiye bir eksi eksi çarpımlar artı iki toplamlar eksi üçü veriyor. Yani x eksi iki x eksi bir olmuş oldu. X eksi ikiler de gitti. Geriye yukarıya bakıyorum. X artı bir kalmış. Aşağıya bakıyorum. Bunlar gitti. Bu gitti. Bu da gitti. X, x eksi bir kalmış oldu. Yani bu ifadenin en sade hali x artı bir bölü x eksi bir olmuş oldu. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.